Nurcan ben, 46 yaşındayım. Ortaokul yıllarımdan beridir çayla uğraşıyorum diyebilirim. Liseden sonra bir 2014'e kadar şehir dışında olduğum için biraz uzak kaldım sadece. Gürcistan sınır kapısındayız biz. 6000 nüfuslu bir yerdeyiz. Yani uzun yıllar büyük şehirlerde yaşayıp 2014'te Artvin'e geri döndüm. Kadın olarak hani biraz yani hem bir şeylerin tam ortasındasınız hem bir şeyleri tam yaşıyorsunuz ama bir o kadar da sıkıntılı dönemlerimiz de olabiliyor doğal olarak. Küçük yerlerde olduğu gibi burada da kadın olmak biraz zor zanaat. Gerçi bireysel olarak hani kendim açısından çok hani sıkıntılı yaşamamaya çalışıyorum ama burada maalesef bağından, bahçesinden, tarlasına kadar, evindeki çocuklarına kadar, eşine kadar, yaşlılarına kadar kadınlarımız maalesef uğraşmak zorunda kalıyor bu tür zahmetli işlerde.
Ha bu senindir ha çift bağlı.
Evet, tamam.
Hasan da cüzdan numarası nedir?
Gel.
26 yaş. Bakalım mı? Gel.
Bizim çocukluğumuzda aslında durum daha vahimdi diye düşünüyorum. Biz çocuktuk, hani köy okulunda okuyorduk. Okul saatinden sonra biz gelip işte çay meselesine dahil olabiliyorduk ders çalışmamız gerekirken. Çünkü yani şöyle işte ev ailesi, işte annem, halalarım, babam vesaire birlikte yaşıyorduk. Güç gerektiren işlerin erkeklerin yaptığına dair bir yaşam içinde öyle bir şey vardır ya. Ama mesela o dönemlerde de ben onu da görmüyordum. Çay temizlemeye çıkardık, çay toplamaya giderdik annemle falan. Ama babam da sabah kalkıp işte çay yok, kimse bir şey yapmıyor evde. Sabah kalkıp üstünü başını giyip çarşıya inerdi, akşam geri gelirdi. Ne bileyim yemek meselesi olurdu evde. Onun o bütün şeyini yani çayın bu var olan çay bahçelerimizin ekiminden tutun onları derleyip toparlama işlerini falan hep annem yapardı çocukluğumuzda. Şimdi de mesela annem yok, onun meşakkatiyle uğraşan eden falan çay zamanı geldi. İşte makaslar düzgün mü, çuvallar düzgün mü, yırtık mı, pırtık mı, çayın içinde ot var mı, kesilecek mi, ne olacak falan onun da yine muhatabı biziz. Öyle devam ediyor yine maalesef. Yani hem kamusal alanda hem yaşadığımız özel alanlarda falan kısmen de olsa hani yaşadığımız dönemden kaynaklı, kadınların verdiği mücadeleden kaynaklı hani çok görünür kılmaya çalışılsa da maalesef o zihniyetler hala devam ediyor. Çay bahçelerinin bölünme meselesine geldiği zaman da yani hiç söz konusu bile değil mesela hani bu evde bir kız çocuğu var, evlenmiş de olabilir, evlenmemiş de olabilir. Çünkü bu oğlan çocuğu için de geçerli, o da evleniyor çünkü. Ama onun söz şeyi bile geçmez yani.
Yani işte 5 kardeş, ikisi oğlan, üçü kız. Yani o pay etme muhabbeti iki oğlandır yani. Geri kalan 3 tane kız kardeşin meselesi bile olmaz yani. Bu çok kötü bir durum aslında. Zihniyet olarak da yani hem çok gerici bir durum hem de işte senin varlığını kabullenmemek üzerine. Hani çünkü başka başka şeyler tartışıyoruz ya memleketin her alanında. Görünmeyen kadın emeğini falan ve onun sömürüsünü biz direkt zaten ailemizde de yaşıyoruz, etrafımızda da yaşıyoruz. İşte çay parası alınır, erkek, evin erkeği bunu alır. Eve işte ihtiyaç mı var biraz bırakılır. Geri kalan çay parasının hesabını kimse o adama soramaz yani. Mesela evin erkeği yani. Doğa sömürüsü dediğimizde ataerkilliği konuşurken gördüğümüz zararları, işte ne bileyim gördüğümüz şiddetten tutun öldürülme meselesine kadar aslında bir erklik yaşıyoruz doğalında. O doğa sömürüsünde de kadınların karşısına böyle çıkıyor. Değişen iklim şeyini etkiliyor tabii ki doğal olarak. Çünkü şöyle düşünüyorum, işte 3 ton olan çay olan bir insan ortalama 500 kilo gübre vuruyor. Mesela o gübrenin yarısından azı mesela o çaya yeterli oluyormuş eskiden. Hani çayın o ekonomik getirisi insanların şeyini karşılamayınca insanlar artık kendini bireysel olan ormanlıklarını, işte ağaçlarını söküp çay ekmeye başladı. Bu birkaç yıldır böyle çok hızlı bir şekilde devam ediyor hala. Çay ekiyor insanlar. Çünkü bir ekonomik getirisi yok çünkü bizde. Yani ağaçtan sökülüp çay ekilen yerlerde doğal olarak heyelanları arttırıyor. Doğanın tahribatına da aslında bir nevi teşvik etmiş oluyor yani bu meseleler. Eskiden sadece çayla geçimini sağlayan insanlar çok vardı. Ama şu anda mesela ekstra bir işe sahip olmayan insanlar çaydan kesinlikle geçinemiyor yani. Bu bizim memlekette böyle en azından. Çaydan geçinemez durumdalar. Harcadığımız emek, harcadığımız maliyetleri topladığın zaman kaderimize bırakılmış gibi bir durum var açıkçası. Karadeniz'in belli yerlerinde insanlar kendi yaşam alanlarına sahip çıktığı zaman belki bu Türkiye geneline hani insanlar bak bu insanlar işte yaşam alanlarına sahip çıkıyor. Hani direnince olur bu işler diye. Çünkü böyle giderse artık köy evlerimiz falan da kalmayacak elimizde. Çünkü çılların gözleri hep açık çünkü yani nereye dadansak da bir yerden bir şey koparsak diye çullanabiliyorlar başlarımıza. Bunu dönem dönem yaptık her yerde, yani bütün bölgelerde dönem dönem kazanımlarımız oldu. Bunu başarabiliriz diye düşünüyorum. Doğamıza ve yaşam alanlarımıza sahip çıkmalıyız diye düşünüyorum.